Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle basit makineler konusunu işleyeceğiz. Ee, öncelikle basit makinelerimizi tanıyalım. Burada bir kaldıraç görüyorsunuz. Burada bir makara örneğimiz var. Dişli çarkımız var. Çıkrığımız var ve kasnak var burada. Öncelikle basit makine nedir diyelim. Çok az parçadan oluşan ve yalnızca tek bir kuvvet çeşidini kullanan makineler basit makine olarak adlandırılır. Basit makinelerin özelliklerine gelecek olur isek, basit makinelerde uygulanan kuvvetin büyüklüğü ve yönü değiştirilerek iş yapma kolaylığı sağlanır. Basit makinelerde yoldan, hızdan, kuvvetten, zamandan kazanç olabilir. Ama iş veya enerjiden kazanç sağlanmaz. Kuvvetten kazanç varsa yoldan da aynı oranda kayıp vardır. Yine aynı şekilde yoldan kazanç varsa kuvvetten aynı oranda kayıp vardır. Yapılan işi farklı enerjilere çevirebilir basit makineler. Basit makineye uyguladığımız kuvvete giriş kuvveti, basit makineden elde ettiğimiz kuvvete de çıkış kuvveti deriz. Basit makineler enerji tasarrufu sağlamaz. Evet. Şimdi de arkadaşlar kuvvetten kazanç konumuz var. Bu konu sorulur. Bilmek gerekiyor. Giriş kuvveti demiştik, bahsetmiştik. Uyguladığımız kuvvet. Çıkış kuvveti de e, basit makineden elde ettiğimiz kuvvetti. Eğer bu giriş kuvveti çıkış kuvvetinden büyük ise, yani e, uyguladığımız kuvvet e, elde ettiğimiz kuvvetten büyükse kuvvetten kazanç yoktur. Ama uyguladığımız kuvvet elde ettiğimiz kuvvetten küçükse o zaman kuvvet kazancı vardır. Kuvvet kazancını şu şekilde formülle öğrenebiliriz arkadaşlar. E, yük mesela elli kiloluk yükü on kiloyla kaldırırsanız kuvvetten kazanç sağlarsınız. Ve bunun oranı da beş olarak diyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada başka bir örnek var. yüz Newton ağırlığındaki cismi elli Newton kuvvet uygulayarak kaldırdığımızda kuvvet kazancı elde ederiz. Kuvvet kazancı birden büyükse kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardır. Kuvvet kazancı da birden küçükse kuvvetten kayıp, yoldan kazanç vardır. Hani bölüyorduk ya yükü kuvvete. Eğer bunun sonucu birden büyükse kuvvetten kazanç var.
Yükü kuvvete böldüğümüzde sonuç küçükse kuvvetten kayıp vardır, yoldan kazanç vardır diyeceğiz. Kuvvet kazancı bir de olabilir. Mesela yüz kiloluk bir cismi ya da yüz Newton'luk bir cismi yüz Newton'la da kaldırabiliriz. Buradan kuvvetten kazanç ya da kayıp yoktur. Basit makinelerde kuvvetten ve yoldan kazanç veya kayıp olabilir. Ancak işten ve enerjiden kazanç olmaz. Mesela elli jüllük bir enerjiyle altmış jüllük bir iş yapamayız arkadaşlar. Ee, basit makine örneklerimizden ilki makaralar. Makara sistemleri. Ee, bunlar çevresinden bir ip geçiriliyor. Bir eksen etrafında döndürülüyor ve cisimleri yükseğe kaldırmak için kullanılıyor. Bu makaralar sabit veya hareketli makaralar olmak üzere ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Bunlardan ilki sabit makineler, makaralar. Ee, adı üstünde sabit bir yere asılı duruyor. Bu şekilde de görüyorsunuz. Bir yere asılı şekilde bekliyor bu makaramız. Uygulanan kuvvet yükün ağırlığına eşit oluyor. Bakın burada P demiş, e mesela F bire eşit demiş. F bir dediğimiz kuvvet, bu da yük, P yükümüz. Sabit makineler, mak-, makaralar kuvvetin yönünü değiştirir. Bakın mesela bunu yukarı doğru kaldıracağız ya mesela şu yükü. Bakın bunu yukarı kaldırmak için nasıl bir yönde kuvvet uygulamamız gerekiyor? Yukarı yönde. Ama eğer makara kullanırsak bakın tam tersi yönde de mesela F üç kuvvetine bakarsanız tam tersi yönde aşağı doğru bir kuvvet uygulayarak makarayı yukarıya kaldırmamızı sağlayabiliyor. Kuvvetten ve yoldan kazanç sağlamaz. Burada demiştik ya, yükle kuvvet bölümü bir olunca kuvvetten ve kazançtan kazanç sağlamıyordu. Mesela P elli Newtonsa F üç de mesela burada elli Newton. Makaranın ağırlığı kuvveti ve yükü değiştirmez. Evet, burada makaranın ağırlığı ihmal ediliyor arkadaşlar. Makaranın çapı kuvveti etki etmez diyor. Makaradan çekilen ipin yönü kuvveti etkilemez. Bakın burada üç tane kuvvetimiz var. F bir, F iki ve F üç. Bu ipleri ne yönde çekersek çekelim arkadaşlar, uygulayacağımız kuvvet değişmiyor. Ne için? Tabii ki de sabit makaralar için. Sabit makaranın kullanım alanları var. Bayrak direğinde arkadaşlar İstiklal Marşı okurken dikkat etmişsinizdir. Arkadaşınız ipleri aşağı doğru çekerek bayrağımızı yukarı doğru gönderiyor. Bakın şurada makara burada, bakın arkadaşlar. Gösteriyorum burada size. Makaramız bu. Bunlar da makaranın ipi. Buradaki ipi bak, bu tuttuğum ipi aşağı doğru çekince ne oluyor? Buradaki ip, yani bayrağımızı tutan ip yukarı doğru çıkıyor. İnşaatlarda kullanılıyor. Gemilerde, kuyuda bunu dağcılar kullanıyor. Evimizdeki stor perdeler ve Çeşitli makara örneklerimiz var. Şimdi makaralardan bir diğeri hareketli makaralar. Bu biraz daha kapsamlı bir konu. Hareketli makaralarda yük makara ile beraber hareket eder. Bak burada makara da hareket ediyor. Şey yapmıyor yani, burada sabit durmuyor. Kuvvetten iki kat kazanç, yoldan iki kat kayıp vardır. Kuvvet kazancı ikidir. Yani kuvvet kazancı ikidir ne demek? Bir daha söyleyeceğim. elli Newton'luk bir yük var ve siz bu yükü yirmi beş Newton'luk bir F kuvvetiyle kaldırabiliyorsunuz. Kuvvet kazancı neydi? Yükü uyguladığımız kuvvete bölüyorduk. Evet, yükü iki metre yukarı çıkarmak için ip dört metre çekilmelidir. Yoldan kayıp, yani iki kat kaybımız vardı ya bak. Yol işte iki metre yukarı çık- çıkarmak için burada yoldan kayıp devreye giriyor. iki kat kaybımız olduğu için dört metre çekiyoruz yukarı. Hareketli makarada kuvvetin yönü değişmez. Yük ile kuvvet aynı yönlüdür. Evet, bakın sabit makaranın tam tersine arkadaşlar. Burada makarayla buradaki makarada kuvvetle e, yükün yönü aynıdır. İkisini de aynı yönde çekmeniz gerekiyor ki işimiz görülsün. F eşittir yük bölü iki. Yani hareketli makara sorusu gelir. Mesela elli Newton ağırlığındaki der. Bunu e, hareket ettirebilmek için ne kadarlık yük uygulamamız gerekir der. Formülde yerine yap- yazarız. Yük bölü iki eşittir F deriz. Yük iki tane F eşit olur. Yükü elli Newton vermiştik. elli Newton'u ikiye bölüp yirmi beş Newton F kuvvetini bulabiliriz. Makara ağırlığı önemsenmediği durumlarda makara ağırlığı yüke ilave edilir. Makara çapı kuvveti etkilemez. Evet. Bir diğer basit makinelerimiz arkadaşlar palangalar. Bu palangalar nasıl oluyor biliyor musunuz? Bir tane sabitli mak- sabit makarayla bir tane hareketli makaranın birleşimiyle oluşan bileşik bir makinedir arkadaşlar. E, kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardır. Kuvvet kazancı hareketli makara sayısına göre değişir. Sabit makara etkilemez kuvvet kazancını. Kuvvetin yönü çekilen ip aşağı yönlü ise değişir. Yukarı yönlü ise değişmez. Bakın bu, burası farklı. Kuvvetin yönü çekilen ip aşağı yönlü ise değişir. Yukarı yönlü ise değişmez. Şuradan gösterelim kuvvetin yönünü. Bakın kuvvetin yönü burada ipi yukarı doğru çektiğimiz için yükümüzü de yukarı kaldıracağımız için burada kuvvetin yönü değişmez. Ama burada tam tersi aşağıdan almış. Bakın. Burada yükü kaldırıyoruz ama burada ipi aşağı doğru indiriyoruz. Bunu bahsediyor.
Palangalar sabit noktaya bir yerden bağlanmıştır. Palangalar hareketli ve sabit makaradan oluşan bileşik makinedir. Evet, burada da bir notumuz var, formülümüz. Makaralarda aynı iplerdeki gerilmeler eşittir. Kuvvet toplam yük bölü yükü çeken ip sayısına eşittir. Evet arkadaşlar, burada sabit makara ile hareketli makara arasına bir çizgi çekiyoruz. Bakın çizgimizi çektik. Bu gördüğünüz ip sabit makaranın ipi olduğu için zaten etkilemiyor. Buradaki bakın sabit makara. Bunu saymıyoruz. Şuradan da bir çizgi çekersek şöyle. Şurası. Bakın. Buradan bir çizgi çektik. Kaç tane? İki makara arasında kaç tane ip var? iki. Yük bölü iki diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi buna geliyoruz. Burada bakın. Bu ip var ya bu. Sabit makaraya bağlı değil, hareketli makaraya bağlı. O yüzden bu ipi de dahil edeceğiz arkadaşlar. Şuradan şöyle bir çektiğim zaman bakın üç tane ipimiz oluyor. O zaman bu yükü üç tane ip taşıdığı için kuvveti yük bölü üç diyeceğiz. Bakın burada tekrar söylüyorum. Bunu neden saymadık? Sabit makaralarda yükü değişmiyor ya, yükle kuvvet. Sabit makaraya bağlı ipi iki kere dahil etmiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın takip edin okları. Sabit makaranın ipinin devamı bu. Bunu o yüzden saymıyoruz. Ama burada hareketli makara var. Bir de sabit makaranın ipi var. O yüzden iki oldu. Burada ise sabit makaramız burada. Hareketli makaramız burada. üç ip de yükü taşıdığı için yük bölü üç yapıyoruz. Evet, palanganın kullanım alanları, vinçler, asansörler. Ee, bazı asansörler oluyor, basit asansörler. Onlar direkt makaraya da girebilir. Evet, bir diğer basit makinemiz ise kaldıraçlar. Kaldıraçlar destek denilen sabit noktalar üzerinde hareket eden çubuklardır. Buradaki desteğimiz bu arkadaşlar, bu destek. Destek noktası. Kuvvet kolu, kuvvet uygulanan nokta ile destek noktası arasındaki kola kuvvet kolu denir. Ee, mesela diyelim ki bu kuvvet olsun. Bu da yük olsun diyelim. Kuvvet kolumuz bu olur. Kuvveti nereye koyarsak destek noktasıyla kuvvet arasındaki kolumuz kuvvet koludur. Bu da yük. Yük kolu ise yükle yükün arasındaki mesafeye de yük kolu diyoruz.
Kaldıraçlarda kuvvet kazancı. Kaldıraçlar destek denilen sabit noktalar üzerinde hareket eden çubuklardır. Tahterevalli gibi düşünebilirsiniz. Kuvvet kolu, kuvvet uygulanan nokta ile destek noktası arasındaki kola kuvvet kolu denir. Evet, bunları anlatmıştık. Kaldıraçlarda kuvvet kazancı. Kuvvet kazancı eşittir yük bölü kuvvet formülü ile bütün basit makinelerde bulunabilir. Kuvvet kazancı eşittir kuvvet kolu bölü yük kolu. Basit olarak böyle demiş. Evet. En çok kullanacağımız yöntem direkt arkadaşlar şu formülü herkes bilse kaldıraç sorusunu herkes yapar. Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu. Mesela şuradan örnek göstereyim direkt. Mesela şurası iki birim olsun. Bu da elli Newton olsun. Şurası da beş birim olsun. Bu da yüz Newton olsun. on Newton olsun. beş çarpı on elli. Yük çarpı yük kolunu çarptık elli. Buraya da on çarpı elli çarpı ikiden yüz. Bu şekilde bunları eşitliyoruz ve hangisini bilinmiyorsa yerine yazarız. Şimdi kaldıraç çeşitlerine geldik arkadaşlar. Şimdi bunları iki, iki türlü ayıracağız. Bazı kaldıraçlar vardır. Çift taraflı olur. Yani destek arada olan kaldıraçlar. Genelde çift taraflı kaldıraçlara tek örnek destek arada olan. Bir de tek taraflı kaldıraçlar bakın. Destek genelde başta oluyor. E, ortada olan yük ya da kuvvet olarak değişiyor. Üç şekilde kaldıraç görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunlardan ilki desteğin arada olduğu kaldıraçlar. Bu tip kaldıraçlar destek noktası tam ortada ise kuvvet kazancı bir olur. Bu durumda ne kuvvetten ne de yoldan kazanç ya da kayıp yoktur. Ama bunun şöyle bir durumu var. Yük ile kuvvet birbirine eşit olacak bununla. Ki zaten öyle olması gerekiyor. Denklemi sağlamaz yoksa. Yüke yakın ise kuvvet kazancı birden büyük olur. Arkadaşlar destek noktasını yüke ne kadar yakın tutarsak kuvvetten o kadar kazanırız. Çünkü kuvvet kolu uzuyor. Formüle göre ters orantı oluyor. Kuvvet kolu uzadıkça uyguladığımız kuvvet düşecek. Yine bakın ters orantının biri. Yük, yük kolu azaldıkça yük kolu azaldıkça evet uygulayacağımız kuvvet daha da düşer. Burada doğru orantı oldu.
Yani yükümüzü desteğe ne kadar yaklaştırırsak ve kuvvetimizi de destek noktasından ne kadar uzak noktada uygularsak kuvvetten o kadar kazanç sağlarız. Ki bunun tam tersini yaparsak eğer, kuvveti destek noktasına yakından uygulayıp yükü de çok uzağa götürürsek bu sefer de kuvvetten kazanç sağlamayız, kuvvetten kayıp sağlarız. Evet, destek arada olan kaldıraçlar örnekler: kerpeten, keser, karga burun, pense, makas, işte çeşitli makaslar, levye, sandalye küreği, sandal küreği, tahterevalli, demir kesme makası ve burada evet eşit kollu terazi de birer kaldıraç örneğidir arkadaşlar. Evet, bir diğer kaldıracımız yükün arada olduğu kaldıraçlar. Bakın burada yük arada. Yük kuvvet ile destek noktası arasındadır. Bu tip kaldıraçlarda her zaman kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardır. Neden? Yük arada olduğunda ne olacak? Mecbur kuvvetle destek noktası arasındaki mesafe daha uzun olacak. Formülümüzü uygun yerine yazarsak, formülümüzü uygularsak, zaten söylemiştim. Kuvvet daha az uygulanır. Yük zaten değişmiyor. Burada değişkenimiz kuvvet olacak. Yük zaten aynıdır, değişmez. Kuvvet kazancı birden büyüktür. Kuvvetin yönü değişmez. Evet, kuvvet hep aynı yönlü olur. Bir de yükün arada olduğu durumlar var. Pardon, e, yükün arada olduğu durumlara örnekler var. El arabası en bilindik örnek. Burada da bak kuvvet nerede? De, destek noktası burada. El arabasının tekerleği. Yükümüz de arada. Bakın gazoz açacağı, ceviz kıracağı, menteşeli kapı, pencere, buzdolabı kapağı, kağıt delgeç, kağıt kesme makinesi yükün ortada olduğu kaldıraçlardır. Bir de kuvvetin arada olduğu kaldıraçlar var. Kuvvet yük ile destek arasındadır. Bu tip kaldıraçlarda her zaman kuvvetten kayıp, yoldan kazanç vardır. Neden arkadaşlar? Bakın kuvvet arada olduğu için destek noktasına daha yakın oluyor. Kuvvet destek noktasına yükten daha yakın olunca ne oluyordu arkadaşlar? Kuvvetten kayıp oluyordu, yoldan kazanç oluyordu. Kuvvetin yönü yine değişmiyor. Kuvvet kazancı birden küçük oluyor. Evet, burada da kuvvetin arada olduğu kaldıraçlara örneklerimiz var. Kürek, cımbız, maşa, tenis raketi, zımba, olta, çekiç, alt çene kemiği kuvvetin ortada olduğu kaldıraçlardır.
Evet, bu alt çene kemiğini incelersek buradaki destek noktamız dişlerimiz, yük çiğnediğimiz besinler, kuvvet uyguladığımız yerse çenemiz. Şimdi bir diğer makine ise eğik düzlem. Yani rampada diyebilirsiniz arkadaşlar. Ağır bir yükü yukarıya çıkarmak için eğik düzlem kullanılır. Eğik düzlemde her zaman kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardır. Ama burada sürtünmeleri ihmal ediyoruz. Yükü eğik düzlemle ya da aşağıdan yukarı çıkarmanın iş bakımından farkı yoktur. Eğik düzlemde kuvvetin yönü değişmektedir. Mesela nasıl arkadaşlar? Eğik, bir cisim siz ne yapıyorsunuz? Şuradan mesela rampa olmasaydı cisim burada olacaktı. Kuvvetin yönü böyle yukarı dimdik olacaktı. Ama ne oldu? Rampa ekleyince bu kuvvet burada. Buradan böyle götürüyorsunuz. Yani kuvvetin yönü değişti. Eğimli bir hal oldu. Mesela tam kuzeye kaldıracakken kuzey, doğu, batı, güney yaparsak arkadaşlar. Yani böyle kaldıracakken kuvveti biz bu şekilde yön veriyoruz. Eğik düzlemin boyu uzadıkça kuvvetten kazanç, yoldan kayıp artar. Evet, burada eğik düzlemin boyu uzadıkça ne olur arkadaşlar? Eğim azalır değil mi? Mesela dik yokuş olsa daha zor çıkartırız. Ama bu sefer de ne oluyor? Biz bu düzlemin boyunu uzadıkça, yani gideceğimiz mesafe arttıkça yoldan da kaybediyoruz. Ya zaten yolu uzatıyoruz yani. Yol uzattıkça da kaybediyoruz ama uygulayacağımız kuvvet azalıyor. Evet, burada eğik düzlemle ilgili bir görsel var. Eğik düzlemin formülü arkadaşlar, kuvvet, burada F denen kuvvet çarpı eğik düzlemin boyu eşitmiş. Yani kuvvet çarpı eğik düzlemin boyunun çarpımının sonucu eşitmiş. Burada gördüğümüz yük ve eğik düzlemin yüksekliğinin çarpımının sonucuna eşitmiş. Arkadaşlar mesela şey sorabilir. F'i verir, yükü verir, eğik düzlemin boyunu verir. Hepsini yerine yazarsınız. Eğik düzlemin yüksekliği ne kadardır diye sorabilir. Evet, burada kuvvet kazancını hesaplamak için yük ağırlığı bölü kuvvet, İlk baştan beri zaten söylemiştik.
Ya da ilk baştan beri söylemediğimiz bir şey var. Eğik düzlemin boyuyla eğik düzlemin yüksekliğinin bölümü, bu da kuvvetin kazancını veriyor. Eğik düzlemde böyle bir kuvvet kazanç hesaplama yolu da var. Farklı olarak. Eğik düzlemin kullanım alanları kaydırak, merdiven, kaykay pisti, vida, engelli rampası. Şekilde de gördüğünüz gibi. Evet. Bir diğer basit makinemiz çıkrık. Evet, burada dönme eksenleri aynı. Yarıçapları farklı bir eksen etrafında dönebilen iç içe geçmiş silindirlere çıkrık denir. Silindirlerin dönme yönleri ve dönme sayıları eşittir. Mesela siz şuradaki kol var ya, şuradaki kol. Bunu beş kere çevirirseniz arkadaşlar, şuradaki yük kolu dediğimiz cisimde bak burada ipler sarılı. Bu kol da beş kere döner. Bunun mantığı budur. Çıkrıkta kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardır. Kuvvet kolunun uzunluğu arttıkça kuvvet kazancı artar. Silindirin yarıçapı arttıkça kuvvet kazancı azalır. Evet arkadaşlar, silindirin yarıçapı arttıkça kuvvet kazancımız azalır. İş ve enerjiden kazanç yoktur. Hiçbir basit makinede olduğu gibi, olmadığı gibi. Kuvvetin yönü ile yükün hareket yönü aynıdır. Çıkrıkta kuvvetin yönü değişmez. Yani diyor ki siz bunu bu tarafa döndürürseniz böyle saat yönünde döndürürseniz diyor. Bu da diyor saat yönünde dönecek diyor. Yani gidip de sen bunu saat yönünde çevirdin ama bu gitti saat yönünün tersine döndü. Böyle bir durumla karşılaşmazsınız arkadaşlar. Bunu söylüyor. Çıkrığa bazı örneklerde işte kuyu çıkrığı, tornavida, e, bu direksiyonun kontağı, direksiyonun kendisi, İngiliz anahtarı, kapı kolu, kapı tokmağı, el matkabı, el mikseri, kahve değirmeni örnek verilebilir. Evet, bir diğer basit makinemiz dişli çarklar. Bisiklette pedal çeviriyoruz ya. Bir tane dişli çark var ve zincirle bağlı. Ve bisikletin arka tekerinde de bir tane çark var. Pedala bağlı ve arka tekere bağlı bir tane çark var değil mi? Siz pedalı döndürdükçe dişli dönüyor. Zincir sayesinde de öbür dişliye temas edip öbür dişliye de döndürüyor ve bu şekilde bisikletimiz hareket ediyor arkadaşlar. Motorlu araçlarda ve saatte. Evet, kullandığımız saatte de dişli çarklar dönüyor. Çarklar döndükçe diğer çarka çarpıp onun da dönmesini sağlıyor. Buradaki fark arkadaşlar, çarkın biri büyük oluyor, birisi küçük oluyor. Ee, şimdi bu büyük olan çark dişi sayısı daha fazla oluyor.
Küçük olan çarkın da dişli sayısı daha az oluyor. Mantıklı olarak. Şimdi bu büyük çarkın dişli sayısı çok fazla olduğu için e, tur sayısı daha az olur. Yani bu bir tur dönüyorsa şu küçük çarkı iki tur döndürür. Örneğin. Dişli, burada da bahsetmiş zaten. Dişlinin çapı büyüdükçe diş sayısı da artar. Dur, burada doğru orantı var. Dişlinin diş sayısı arttıkça dönme sayısı azalır. Şimdi dişli çarklarda formül. İki tane birbirine temas eden dişli çark düşünelim. Evet. Birinci dişlinin tur sayısıyla yine birinci dişlinin yarıçapının çarpımının sonucu ikinci dişlinin tur sayısıyla ikinci dişlinin yarıçapının sonucuna eşit. Birbirine temas halinde olan iki dişli de büyük dişli de fazla diş bulunur. Küçük dişli de az diş bulunur. Büyük dişli az, küçük dişli çok döner. Evet, bir diğer basit makinelerimiz de kasnak, vida, tekerlek. Bunları anlatıyor burada. Bir de bileşik makinelerimiz var. Basit, iki tane basit makinenin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Örneğin olta, dişli çark, çıkrık, sabit makara ve kaldıraçtan oluşuyor. Burada makas var. Kaldıraç ve eğik düzlemden oluşuyor. Bisiklet mesela bakın. Tekerlek, dişli, kaldıraç, çıkrık. El arabası da burada bileşik. Kaldıraç, eğik düzlem ve tekerlekten oluşuyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim herkese.